Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu vela satışı hakkındadır. Velanın satışı kesinlikle hem icma-i sahabe ile hem cumhur ulemanın ittifakıyla satışı yasaktır. Vela neydi? Kendi seyidinden hamile olan cariye ve hamli veledi getirdikten sonra o asla satılmaz ve satması da yasaktır. Bununla ilgili İbn Ömer radıyallahu anhu enne sellem kâ neha an bey'il velâi ve an hibetihi. Muttefakun aleyhi. Evet, İbn Ömer bu hadisi naklediyor Efendimiz'den, diyor ki bir, vela kesinlikle satılmaz ve aynı zamanda başka birisine hibe de edilmez. Bağışlanmaz yani. Bunu kim yasak etti? Efendimiz Aleyhisselam. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Bu hadisten çıkarılan hükümler. Bu hadis velanın satışının ve bağışlanmasının haram ve geçersiz olduğunu gösterir. Evet, hem haramdır hem de geçersizdir. İslam dininde kesinlikle bu yasağı koymuşlar. Veladan ayrı maksat velaul ıtıktır. Velaul ıtık. Yani efendiden hamile adeta ne olmuştur? Yani bir nevi azat olmuştur. Vela ıtıktır. Yani ne demek? Efendi kölesini azat ederse bu büyük iyilikten dolayı aralarında bir dostluk olmuştur. Artık köle ölürse efendisi veya efendisinin varisleri o kölenin malına mirasçı olurlar. İşte buna velaul ıtık denir. Araplar bu hakkı satıyor ve bağışlayabiliyorlardı. Resulullah bunu haram kıldı ve geçersiz saydı. Çünkü vela nesep gibidir. Ortadan kaldırılamaz. Bu konuda şöyle bir hadis de vardır. Vela nesep akrabalığı gibi bir akrabalık bağıdır. Satılmaz, bağışlanmaz. Bu hadis feraiz bahsinin sonunda daha çok güzel izah edilmiştir. Velanın meşru kılınmasıyla azat olduktan sonra da köleye sahip çıkılmış olmaktadır.
Çünkü kölelerin çoğunun sığınacakları bir akraba çevresi olmaz. Dolayısıyla efendi onun babası gibi onu görüp gözetir, akrabasının yerini tutar. Niye? Çünkü çocukların anası oldu ya. Onun için evet vela yani bu vasfa olan cariye böyle bir çocuk velisinden evet yani hamile olan bir cariye aynı zamanda akraba ve o satılmaz, hibe edilmez. Cenab-ı Hak müçtehitlerin içtihadı gibi okuyup, anlayıp, istifade edip faydalı olan müminlerde eylesin bizleri. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.